Sevgili dostlar, yeni bir günden herkese günaydınlar, hayırlı cumalar. Cuma gününe ayın Balık burcundaki seyriyle devam ediyoruz. Ay Balık burcunda ve Satürn'e kavuşum enerjisi oluşturarak güne başlıyorsa demek ki bugün biraz duygusal anlamda kendimizi baskı altında kısıtlanmış hissedebileceğimiz durumlarla karşılaşabiliriz. Özellikle ayın 18 derecede olacak bu kavuşumu. Hani günün ilerleyen saatlerinde, akşamüstü saatlere doğru her ne kadar ayın Merkür'le Uranüs'le uyumlu açıları da olsa, iletişimsel anlamda destekli de olsak iç tarafta belki de çözemediğimiz bir hüzün bizi ele geçirebilir. Mümkün olduğunca bugün negatif duygulara yönelerek güne başlamamaya özen göstermek daha doğru olacaktır. Günü daha kolay bir etkileşimle sevdiklerimizle geçirebiliriz. Hani öyle şeyler olur ki bizim dışımızda gerçekleşen, bugün dünyanın sahnesinde, belki de bizim etrafımızdaki doğal akışta insanların, sevdiklerimizin hayatında birazcık hüzün içeren durumlar önümüze düşebilir. Bu da bizim hani ay bilinçaltımız, bilgisayar kayıtları gibi düşünürsek buradaki travmalarımızı tetikleyecek. Özellikle Ay Satürn kavuşumunda uzunca bir süre her ne kadar bu açısal bağlantı geçse de hissedebileceğimiz zaman diliminde depresif duygular, travmalar da tetiklenebilir sevgili arkadaşlar. Günün ikinci kısmını önemli işler, görüşmeler adına rahatlıkla değerlendirebiliriz. Bugün Venüs feleğinin de yönetimi altında olduğumuz bir gündeyiz. Her zaman size elimden geldiğince bunun mistik astroloji, tasavvufi bakışta da anlatmaya çalışıyorum biliyorsunuz. Hazreti Yusuf'la bağdaştırılan bir makamdır. Ruh ilimi sever. Bugün biraz daha ilimle ilgilenmek daha doğru olabilir. Hani baktığınızda Hazreti Yusuf'un bize nakledilen sadece suret güzelliği değildir, edep, ahlak güzelliği de vardır. Bugünü daha çok yardımlaşma temalarını ön plana alarak biraz da Venüs'ün Balık burcunda yücelimini de ekstra olarak göz ardı etmezsek, yaradılanı severim, yaradandan ötürü diyebilmeyi lütfen ihmal etmeyin. Bugün kendi kişiliğinize ters düşebilecek olayların, yara alabileceğiniz kontrol dışı olayların içinde de, agresyon içeren olayların içinde de ekstra olarak olmamaya özen gösterin. Ve ayrıca biraz kontrol dışı bakın patlamalar, yangınlarda yaşanabilir. Özellikle ayın Markab sabit yıldızıyla olacağı etkileşim zamanı günün ikinci yarısından sonra biraz daha kendi iç alanlarımızda kalmak, kontrol dışı gelişebilecek kazalara, yaralanmalara hem fiziksel hem de zihinsel olarak, ruhsal olarak dikkat etmek daha doğru olacaktır. Hepimiz için güzel bir gün olması dileğiyle.